Merhaba.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şarkı söyleyeyim.
Şarkı. Ee, söyle.
Evlemedim sen ya. Hayır. Pardon.
Hayır.
<laughs> E, evleniyor musun?
Evleniyorsun bugün.
O, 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 bi, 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 bilmiyorum.
Ne biliyorsun? Bildiğin bir şey söyle.
Ee, aldattın mı beni biliyor musun?
U, uz, uzunlar.
Sen bildiğin bir şey söyle ya.
Evet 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 o.
Ay, söyle evet.
Ben köşeliydim hayat dedi düz olana yanlışırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam dedi ağlama ver bana mutluluğu, barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi bozar. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Uzunlar. Ben köşeliydim hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam dedi ağlama ver bana mutluluğu, barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar.
Kanka o sese git.
Abi sesin süper.
<laughs> Abi bir an önce defol git odaya.
Bence de.
Teşekkürler, teşekkürler. İlk başta kekeme troll ile birlikte ardından gelen bir...
Allah mıydı?
Anlamıştım biliyor musun? Anlamıştım biliyor musun?
Evet.
Nasıl gitti?
Ama gerçek gibi yaptın değil mi?
Evet.
Evet.